Geldik test 5'e, mutlak değerli eşitlik testine. Birinci soruyla başlıyoruz. Şimdi A, B, C gerçek sayılar demiş. Mutlak değer A3 demiş. Mutlak değer B 5, mutlak değer C 7. Şimdi mutlak değer A3 ise A3 olabilir. A eksi 3 olabilir. Mutlak değer B 5 ise B 5 olabilir. B eksi 5 olabilir. Mutlak değer C 7 ise C 7 olabilir. C eksi 7 olabilir. Şimdi burada A, B ve C'yi seçmem lazım. Burada olay şu. Burada A artı C, B artı C. B artı C, A artı C. Evet. C iki tane ortak var. Şimdi C en büyük sayı burada. C'yi 7 ya da eksi 7 seçtiğim zaman fark etmez. Herhangi birini seçtiğim zaman. C'yi 7 seçelim. Burada A'yı ve B'yi aynı işaretli, yani pozitif seçemem. C'yi 7 seçtiğim zaman A'nın birini pozitif birini negatif seçeceğim. Örneğin C'yi 7 seçtim. B'yi eksi 5, A'yı 3 seçeyim. Zıt işaretli seçeceğim. Şurada B eksi 5, A 3 seçtiğim zaman burası ne olacak? B'si eksi 5, A'sı 3 olacak. Şimdi bu durumda ne oldu burası? Mutlak değer 3 eksi 5, mutlak değer eksi 2, 2 oldu. Mutlak değer eksi 2 diye yazayım şunu. 2 diye çıkacak. Eksi 5 artı 7 artı mutlak değer 2. 3 artı 7 mutlak değer 10. Buradan cevap 2 artı 2 artı 10'dan 14 olur. Tabi burada bir yanlışlık var. Cevabımız 14. Cevap D olacak. Burada şunu da yapabilirim. Hocam ben C'yi 7 seçtim. A'yı eksi 3, B'yi 5 seçmek istiyorum. Hiç fark etmez. A'yı eksi 3, B'yi 5 alalım. 7 eksi 3, burası mutlak değer 4 oldu. Doğru mu? 7 artı 5, burası ne oldu? Bu sefer büyüdü. 12 oldu. Zaten bu olmuyor. Direkt sayıyı daha da büyütmüş oldum. B'yi 5 aldığım zaman. Sağlamadı bile. 14'ten daha büyük bir değer buldum. Ya da ben C'yi eksi 7 seçeceğim. C'yi eksi 7 seçelim. C'yi eksi 7 seçtiğimde B'yi 5 seçiyorum. A'yı bu sefer ne seçeyim? 3 seçeyim. Eksi 7 seçtiğim zaman ya da eksi 3 seçeyim, fark etmez. Şurayı 3 seçeyim. Burası ne olacak? 5'e 3 olacak. Ne oldu işte burası yine? Mutlak değer 5 artı 3. Mutlak değer 8. 5'e eksi 7 dediğimde mutlak değer eksi 2. 2 oldu. 3 eksi 7 mutlak değer eksi 4, 4 oldu. Yine 14 elde ettim. Yani en küçük değerim 14'tür. Burada bir hata olmuş. Cevabım D oldu. Evet. Sevde ile Gözde sayı doğrusu yardımıyla akıldan tuttukları bir tam sayıyı tahmin etme yarışması yapmaktadırlar. Sevde aklından tuttuğu sayının sayı doğrusu üzerinde eksi 3 sayısına en çok 4 birim uzaklıkta olduğunu söylemiş. Yani şunu demeye çalışıyor aslında. Tuttuğu sayıya x diyelim. X'in eksi 3 ile farkı x eksi eksi 3 en çok 4 birimmiş. Yani bu şu demek, mutlak değer x artı 3, doğru mu? Mutlak değer x artı 3 eksi 3 ile arasındaki fark en çok 4 birimmiş. Bunu ne yapıyorduk? X artı 3'ü ortaya yazıyorduk. X artı 3 4 ile eksi 4 arasında diyeceğiz. Her taraftan 3 çıkaracağım. Eksi 7 x 1. X eksi 7 ile 1 arasında. Diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisi gözde için gereksiz, yani boşuna bir tahmindir. 2 bu aralıkta olmadığı için bu boşuna bir tahmin olur. Çünkü tuttuğu sayı eksi 7 ile 1 arasında. Bunu mutlak değer yardımıyla yaptım. Ya da en basit mantıkla şöyle düşünürüm. Eksi 3'e en çok 4 birim uzaktaysa en fazla eksi 3'ten 4 birim büyük olabilir. En fazla 1 olabilir. Eksi 3'ten 4 birim küçük olabilir. En az eksi 7 olabilir. Alt ve üst sınırı bu şekilde de bulmuş olabilirim. Eksi 1 ile 7 arasında, 1 ile eksi 7 arasında. 2 olamayacak. Boşuna bir tahmin olmuş olacak o zaman bu. Cevabım E oldu. Devam ediyorum. Şimdi burada yine demiş ki A eksi 3 ile 3 arasında bir A kümesi x'lerden oluşuyor. Eksi 3 ile 3 arasında x tam sayı demiş. Yani eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 şeklinde. Bunu yazdım. B kümesi, tabi burada bir tane parantez fazla var. X, y'lerden oluşuyor. Mutlak değer x eşittir mutlak değer y demiş. Sıralı ikili şeklinde ve mutlak değerler eşit olacak. X, y eleman A. Yani A kümesinde seçeceğim elemanlar. Şimdi B kümesini yazarken şöyle yazacağım. Mutlak değerleri eşit ya. Örneğin eksi 3 için. Şimdi B ikisi de A'nın elemanı ya. Mutlak değer eksi 3, mutlak değer eksi 3'e eşit. Aynı elemanları alabilirim. Eksi 3'e eksi 3'ü aldım mesela. Çünkü ben biliyorum ki mutlak değer eksi 3 eşittir mutlak değer eksi 3. Sırayla elemanları alıp gidelim. Mutlak değer eksi 3 3'e de eşit. Bunu da yazdım. Sırayla gidiyorum. Eksi 2'ye geçtim. Mutlak değer eksi 2, mutlak değer eksi 2'ye eşit. Aynı zamanda mutlak değer eksi 2, mutlak değer 2'ye eşit. Yani bir kendisiyle bir eksilisiyle. Aynı şekilde mutlak değer eksi 1, mutlak değer eksi 1. Yani eksi 1, eksi 1 verdiğim zaman sağlar. Eksi 1'e 1 de sağlar. Bunu da yazdık. Tamam. Sıfıra geldiğimiz zaman sıfırda bir tane eleman var. Sadece 0, 0. Mutlak değer 0 eşittir mutlak değer 0. 1'e geldiğim zaman 1,1 1 virgül eksi 1. Şimdi burada sıralı ikili olduğu için şuradaki eksi 1,1 ile 1 virgül eksi 1 farklı eleman. X, Y olarak düşünüyorum burada. O yüzden ayrı eleman olarak yazdım. 1,1 1 virgül eksi 1. 2'ye geldiğim zaman 2,2 2 virgül eksi 2. Son olarak 3,3 3 virgül eksi 3. Bütün elemanları yazmış olduk. Buradaki eleman sayısı da her birinden ikişer tane geldi aslında. Bir de sıfırdan bir tane. 2 kere 6 12 13. Tek tek de sayabiliriz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Maalesef burada da bir cevap hatası var. Cevap anahtarı C demiş burada. Ama cevabım 13 olacak. Şöyle yapalım. Şurayı 13 diye gösterelim. Cevap anahtarı C olarak kalsın.
Doğru cevabımız 13 oldu. Bu şekilde tek tek yazarak da bulabilirim. Ya da dediğim gibi her birinden 2 eleman gelecek. Yani mutlak değer eksi eşit mutlak değer ya. Örneğin mutlak değer 3 eşittir mutlak değer eksi 3. Aynı zamanda mutlak değer 3 eşittir mutlak değer 3. Herhangi bir eleman için 2 tane geldiği için 0 hariç bir tek 0 0'dan bir tane geliyor. Toplam 7 eleman var. 0'dan bir tane geldi. Diğerlerinden 2 tane geldi. 2 çarpı 6 12. Bir tane de 0'dan gelen 13 tane elemanı bu şekilde de bulabilirim. Burada da bir hata var maalesef. Devam ediyorum. Evet. ABC dik üçgeninin kenar uzunlukları A, B ve C'dir. Buna göre verilen ifade en sade hali. Şimdi bir kere burada şunu bilmek lazım. Şuradaki A 90'ın karşısında olduğu için en uzun kenar. Yani A B'den büyük. Aynı zamanda A C'den büyük. Ayrı ayrı düşündüğüm zaman bu şekilde. A hem B'den hem C'den büyük olmak zorunda hipotenüs olduğu için en uzun kenar. Ama burada şöyle bir bilgi var. Ben biliyorum ki üçgende bir kenar A diğer iki kenarın toplamından B artı C'den küçük olur. Elimde bu bilgi var. Şimdi A eksi C. A C'den büyük olduğu için A eksi C pozitif. Bu artı. Önce bunu belirleyelim. B eksi A. Bunu karşıya attığım zaman B eksi A küçük 0. Çünkü neden? A B'den daha büyük olduğu için bu eksi. Şurası A eksi B eksi C. Şimdi ben biliyorum ki üçgen eşitliğinden yani diğer iki kenarın toplamından küçük. A B artı C'den küçükse A eksi B eksi C küçük 0. Yani B artı C'yi bu tarafa attım. Eksi B eksi C diye. A eksi B eksi C küçük 0 oldu. Yani bu da negatif. Peki A eksi C olduğu gibi çıktı bu. Burası B eksi A. Eksi ile çarpınca eksi B artı A diye çıktı. Bu da tamam. Bunu eksi ile çarpacağım. Eksi A artı B artı C. Normal mutlak değerin özelliği. Şimdi eksi B artı B eksi C artı C gidiyor. Buradaki A eksi A bu da gitsin. Burada sadece bir tane A kaldı. Cevabım E seçeneği oldu. Normal mutlak değerin özelliklerini kullandım. Devam ediyorum. Burada yine demiş ki verilen eşitsizliği, bu eşitsizlik x eksi a biçiminde gösterilirse AB çarpımının değeri. Şimdi burada ne yapıyorduk? Mutlak değer şeklinde yazabilmek için. 27 eksi eksi 17 yani 27 eksi eksi 17 aradaki farkı buluyorum önce. 27 artı 17 o da kaç yapar? 37 40 44 yapıyor. 44. Ne yapıyorduk? Bunu 2'ye böldük. 44 bölü 2 22. Yani üst sınır 22, alt sınır eksi 22. Bir artılı bir eksili yapacağız ya. Her taraftan 27'den 5 çıkarmam lazım. Her taraftan 5 çıkardığım zaman eksi 17'den eksi 5, eksi 17 eksi 5 yani eksi 22 oldu. İstediğimi elde ettim. 5 çıkardığım için x eksi 5, ortadan da eksi 5 yaptım. 27 eksi 5 22.
Tamam. Şimdi alt sınır ve üst sınır aynı ya. Bunu tek seferde mutlak değer içinde yazıyorum. Mutlak değer x eksi 5 küçük eşittir 22 oldu. Mutlak değer olarak yazdık. Alt ve üst sınır aynı işaret olduğu için. Burada a yerine gelen sayı 5. A eşittir 5. B yerine gelen sayı 22. B eşittir 22. Bu durumda A çarpı B ne oldu? 5 çarpı 22'den 110 oldu. Cevabım B oldu. Evet. Şimdi mutlak değer A2, mutlak değer B3, mutlak değer C4 verilmiş. Şimdi B küçük, A küçük, C. Şimdi B A'dan küçükse bir kere mutlak değer A 2 ya. A 2 olabilir, A eksi 2 olabilir. Bunları da yazalım. B 3 olabilir, B eksi 3 olabilir. Elimde bu bilgi var. Buradan da C en büyük sayı olduğu için bir kere, yani normalde C de 4, C eksi 4 olabilir. Şimdi bir kere bu durumda B kesinlikle eksi 3. Neden? B A'dan büyük olacağı için artı 3 olamaz zaten. Çünkü artı 3 hem 2'den hem eksi 2'den büyük. Ama B daha küçük olduğu için B kesin eksi 3. Şimdi C de B eksi 3 ise C eksi 4 olamaz. Çünkü eksi 3'ten daha büyük. C 4. Burada sadece A değerini belirlemek lazım. Çünkü burada A'ya ben 2 de versem, eksi 2 de versem burayı sağlar. A 2 de olabilir, eksi 2 de olabilir bu durumda. Çünkü eksi 2 de eksi 3'ten büyük, 4'ten küçük. 2 de eksi 3'ten büyük, 4'ten küçük. Ama altta bir bilgi daha vermiş. Şimdi B eksi C artı, eksi çarpı artı, şurası eksi. Sonucun eksi olabilmesi için A'nın artı olması lazım. Çünkü 2 artı bir eksi olursa sonuç eksi olur. Buradan da A'nın işaretini belirledik. Çünkü ben B kesin eksi 3, yani eksi, C de kesin 4 artı, eksi çarpı artı eksi. Sonuç eksi olması için, yani küçük sıfır olması için A'nın kesin artı olması lazım. Eksi çarpı artı eksi yapar. Eksi çarpı eksi artı olur. B A artı olacaksa A'nın değeri de ne oldu? 2 oldu. Eksi 2 olamaz. A artı B artı C. B'yi eksi 3 buldum. Hatta A'yı yazayım önce. A ne dedik? A'ya 2 dedik. B eksi 3, C 4. 2 eksi 3 artı 4. Burası zaten 2 eksi 3 eksi 1 4 daha 3 yaptı. Cevabım ne oldu bu durumda? B oldu. Geçtim diğer soruya. Eşitliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi buradaki ifade 1 bölü mutlak değer x eksi 2 eksi 1 büyük eşittir 1 bölü 4. Şimdi burada şunu yapacağım. Bu ifadeyi ters çevireceğim. Bu zaten payda sıfırdan farklıymış gibi düşüneceğim. Sıfır olursa zaten sağlanmıyor. Ters çevirdiğim zaman mutlak değer x eksi 2 eksi 1 küçük eşit 4 olur. Yani bu ifade daha büyükse Şu paydanın 4'ten küçük olması lazım. Ya da şöyle düşünelim. Hani neydi? X küçük y ise 1 bölü x büyük 1 bölü y'ydi. Ters çevirdiğim zaman. Doğru mu? Bu zaten bildiğim bir özellik. Şimdi mutlak değer x eksi 2 eksi 1 küçük eşit 4 ise bu durumda ne yapacağım? Mutlak değer x eksi 2 küçüktür 5 olur. Eksi 1'i karşıya attım. Şimdi normal mutlak değeri çözeceğim. X eksi 2'yi ortaya yazacağım. 5 ile eksi 5 arasında. Doğru mu? 5 ile eksi 5 arasında. Bu durumda ne gelir? Her tarafa 2 ekliyorum. Eksi 3 x 7 aralığında. Burada sadece şuna dikkat etmek lazım. Şu ters çevirdikten sonra paydanın sıfırdan farklı olması lazım. Yani mutlak değer x eksi 2 eksi 1 sıfıra eşit olamaz. Yani mutlak değer x eksi 2 1 olamaz. Çünkü 1 olursa payda 0 olur. Bu değerler varsa burada bu değerleri çıkarmam lazım. Şimdi bu durumda normalde mutlak değer x eksi 2 1'e eşit olsa x eksi 2 eşittir 1 derim. Burada eşit değil diyeceğim tabii ki. Aynı zamanda x eksi 2 eşit değil eksi 1. Yani mutlak değerin içi 1 ve eksi 1 olamaz. Burada x eşit değil 3 ve x eşit değil 1 gelir. Şunu da bu tarafa attığım zaman. X 3 ve 1 olamaz. Çünkü 3 ve 1 olursa x 3 verdiğim zaman payda 0 olur. 1 verdiğimde de payda 0 olur. O zaman bu değer aralığından ben 3 ve 1'i atmam lazım. Doğru mu? Şunları şuradan atacağım. Çünkü normalde burada 3 ve 1 var. Şimdi eksi 3 bu değerlerin toplamını soruyor bana. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 var ama 0 yazmasam da olur. 1'i yazamıyorum. Normalde burada var ama 1 olamıyor. 2 var. 3'ü yazamıyorum. 4 var. 5 var. 6 var. 7 var. Bu şekilde düşüneceğim. Doğru mu? Bu tam sayıların toplamı isteniyor. Şimdi şöyle düşün. Eksi 3, eksi 2, eksi 5. Şurası eksi 6 yaptı. Şu artı 6 ile sadeleştirdim bunu. Onun dışında şuraları toplayacağım. 7, 5 daha 12. Doğru mu? Burası ne oluyor? 7, 5 daha 12, 4 daha 16. Ya, buradaki 2, bir de şöyle bir durum var. Onu da atladım. Burası mutlak değer x eksi 2 eksi 1 tabii ki büyük 0 olmalı. Negatif olamaz. Çünkü negatif, burayı negatif yapan değer 1 bölü 4'ten büyük olamaz. Yani mutlak değer x eksi 2 1'den büyük olmalı. X'e 2 de veremiyorum. Şuradan x'ten 2'yi de atacağım. Neden 2'yi de atıyorum? Çünkü 2 değerini verirsem burası 2 eksi 2'den mutlak değer 0 eksi 1'den 1 bölü eksi 1'den eksi 1 oluyor. Eksi 1 1 bölü 4'ten büyük olamıyor. Yani bir paydayı 0 yapan değerleri çıkardım. Bir de paydayı negatif yapan değeri çıkardım. 2'yi de almadım. Yani burada sağlayan değerler zaten eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 4, 5, 6, 7. Zaten şurası eksi 6, 6 ile sadeleşti toplamlar. 5, 7 daha 12, 4 daha 16. Cevabım C oldu. Güzel bir soru. Biraz düşünmek gerekiyor sadece.
Şimdi bu soruda ne demiş? Çok katlı bir binanın 4. katından asansöre binen Selçuk en fazla 12 kat yukarı çıkabiliyor. Yani 4'e en fazla 12 eklediğim zaman 16. kata çıkabiliyor. En fazla 6 kat aşağı inebiliyor. 4. kattan 6 kat aşağı inersem en fazla eksi 2'ye gidebiliyor. Diyor ki bu binada herhangi bir kat numarası K olmak üzere K'nin alabileceği değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi K en fazla 16 olabiliyor. En az eksi 2 olabiliyor. Şimdi bunu mutlak değere çevireceğiz. Ne yapıyorduk? Aradaki fark kaç? 16 ile eksi 2 arasında 18. 2'ye bölüyorduk 9. Demek ki üst sınır 9, alt sınır eksi 9 olacak. Bu şekilde düşüneceğim. O zaman her taraftan 7 çıkaracağım. Yani eksi 2 eksi 7 eksi 9. K eksi 7. 16 eksi 7 9 oldu. Alt sınır üst sınır eksi 9 artı 9 olduğu için buradan mutlak değere geçiyorum artık. Mutlak değer k eksi 7 küçük eşit 9 şeklinde yazıyorum. Zaten buna k demiştik. Tabi burada k'nin alabileceği değer aralığı demiş ama x olarak vermiş. Bunu k diye düzelteceğiz bunu da. X diyelim ya da şuna fark etmez. X'in alabileceği değerler x eksi 7 küçük eşit 9. Cevabım ne oldu? D oldu. Devam ediyorum. Evet, mutlak değer x küçük 5, y eşittir 2x eksi 3 bölü 4 olarak vermiş. Y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamış. Şimdi mutlak değer x küçük 5 ise şunu bir yazalım. X neydir? 5 ile eksi 5 arasında. Bu mutlak değerin özelliğini kullandık. Şimdi buradan y'ye geçeceğiz. 2x eksi 3 bölü 4. Önce her tarafı 2 ile çarpacağım. Eksi 10, 2x 10. Sonra her taraftan 3 çıkaracağım. Eksi 13, 2x eksi 3, her taraftan 3 çıkardım. Doğru mu? 7. Her tarafı 4'e böldüm. Eksi 13 bölü 4. 2x eksi 3 bölü 4. Burası ne oldu? 7 bölü 4 oldu. Şimdi y'yi elde ettim. 2x eksi 3 bölü 4. Yani eksi 13 bölü 4 y 7 bölü 4 diye yazayım. Benden ne istiyor? Y'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı. Şimdi eksi 13 bölü 4. Şimdi eksi 12 bölü 4 olsa eksi 3 olacak. Bu eksi 3 küsür bir şey. Eksi 3 küsürden büyük en küçük tam sayı eksi 3. Eksi 3 var. Eksi 2 var. Doğru mu? Eksi 1 var. 0 var. 1 var. 2 de var. Neden 7 bölü 4? 2 küsür bir şey. 6 özür dilerim. 1 küsür bir şey. 2'yi alamam. Çünkü 8 bölü 4 olsa 2 olacak. 7 bölü 4 2'ye yakın ama 1 nokta işte sallıyorum 1.8 gibi bir şey. En fazla o zaman y 1 olabilir. 2'yi de almıyorum. Buradaki tam sayıların toplamını istemiş benden. Şurayı toplayınca zaten eksi 6 yapıyor. Buradan da artı 1 geliyor. Eksi 6 artı 1'den bu toplam eksi 5 yapar. Cevabım ne oldu? D oldu.
Evet, bu 2018 TYT sorusu güzel bir soru. Şimdi burada demiş ki bir hava durumu spikeri pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklama yapmıştır. Bu hafta boyunca sıcaklığın 5 derece olduğu kentimizde yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerini adeta bahar havasına bırakacak. Pazartesi günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre 6 ile 10 derece artmış olacak. Yani 5 dereceydi. En az 6 artacak, 6 ile 10 arasında. En az 11 olacak. En fazla da 10 artabiliyor. En fazla 15 olacak. Yani bu değer x değeri 15'ten küçük eşit, 11'den büyük eşit. Bu hava aralığı. Pazartesi günü öğleden sonra kentteki sıcaklığın alabileceği değerlerin aralığı. 11 ile 15 arasında. Bunu mutlak değer olarak ifade edeceğim. Şimdi biz burada ne yapıyorduk? Alt sınır ve üst sınır belirlemek için aradaki farkı alıyorduk. 15 ile 11 arasındaki fark 4. 4'ün yarısı 2. Demek ki üst sınır 2, alt sınır eksi 2 olacak. Şimdi üst sınır 2 olması için her taraftan 13 çıkarmam lazım. Alt sınır da eksi 2 olacak. 11 eksi 13 eksi 2 küçük eşittir. X eksi 13 o da küçük eşittir. 15 eksi 13 2. Buradan eksi 2 artı 2 alt sınırı üst sınır. Artık mutlak değere geçerim. Mutlak değer x eksi 13 küçük eşit 2. Zaten bunu açtığım zaman bunu elde ederim. Yani bu eşitsizlik hangisi? A seçeneği oldu. Güzel bir soru. Devam ediyorum. Aşağıdaki duvar saati arızalı olduğundan zaman değeri gerçek değerinden 5 dakika farklı göstermektedir. Buna göre saat 3.00'ı gösterdiği anda gerçek zamanı saat cinsinden ifade eden denklem aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burada şöyle düşünelim. Dakika olarak da yazabilirim. Dakikayı saate çevireceğiz. Saat 3.00. Şimdi 5 dakika kaç saat yapar? 5 dakika, bunu ben 60'a bölerim. Neden 60'a bölerim? Çünkü 1 saat 1 saat 60 dakika. O zaman 5 dakika 5 bölü 60 1 bölü 12 saat. 1 bölü 12 saat. Şimdi saat 3'ü gösterdiğinde aradaki fark en fazla 5 dakikaya. Bu saate x dersem x ile 3 arasındaki farkın mutlak değeri en fazla 1 bölü 12 saat. Yani 5 dakika olabilir. Bu x 3'ten 5 dakika büyük de olabilir, küçük de olabilir. O yüzden mutlak değer içinde yazdım. Yani x eksi 3 eşittir 1 bölü 12. Aradaki fark 1 bölü 12 saate çevirdiğim için. Yani 5 dakika 1 bölü 12 saat. Saat cinsinden dediği için. Burada da cevabım C oldu. Ve bu testi bitirdik. Mutlak değerli kısım bitti. Şimdi üslü sayılara geçeceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere.